Evet, merhabalar. Portföy büyüklüğünü 80 günde 1 milyon TL'nin üzerine çıkarmak serisinde son 20 gün kaldı. Borsa İstanbul 100 endeksi düşüşüne bugün de devam etti. Son 2 saat kala hisse senetlerine sert şekilde satış geldiğini görmekteyiz. 9600 seviyesinden 9400 seviyelerine geriye çekildiğini görüyoruz ki esasen pozitif bir durumda olabilir hisse senetlerinin ani şokları tekrardan yukarı doğru hareket etmesi için. Peki nereden dönebilir? 8500-7400 hareketi daha evvel hisse senetlerinin Ekim tarihinde görmüş olduğu seviyede benzer bir düşüş kısa vadeli periyodunu hisse senetlerine gözlemiştik. Temennim bu şekilde tekrardan yukarı doğru hareket etmesi yönünde. Dolayısıyla burada benzer hareketler yaparsa 10.100 8900 seviyelerinden hisse senetleri hareket edebilir ve sonrasında tekrardan 12.000, 14.000, 15.000 seviyelerinde yıl sonu kapanışını yapabilir. Evet, gün sonuna baktığımız vakit yükselen hisse senetleri AES, Orma, Halka Arz hisse senetleri, Cem Zeytin, Prizma Dış Ticaret, Avtur, Etiler, yine Özata Denizcilik, Halka Arz hisse senedi, DESA, Odin Teknoloji, Papil ve Makina Takım hisse senetleri bugün tavan kapatan hisse senetleri. Evet, düşen hisse senetlerine baktığımız vakit Bayrak Taban, Onkolojik Sistemler 200 TL'nin üzerinde tutunmaya çalışsa da bu seviyede başarılı olamadı. Koç Metalurji, Dagi, Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, CEO, Net Holding, Şok Marketçilik, Ray Sigorta, Avrasya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Borusan Yatırım bugün itibariyle aşağılara doğru hareket eden hisse senetleri. Evet, son halka arz hisse senedi bugün talep toplaması başladı. Yarın katılım için son gün Durukan Şekerleme ve popüler hisse senetlerinden Megap 2.23 TL kadar geriye çekildikten sonra hisse senedi tepki gelmişti. Tekrardan bu seviyeye doğru inecek gibi gözüküyor ve hatta bu seviyelerinde aşağısına hareket edebilir. Burada tekrardan hisse senedi önümüzdeki günlerde belki 1.7 belki 1.5 TL seviyelerine geriye çekildikten sonra ilk aşamada tepki verebilir. Risk seviyesi yüksek olan hisse senetlerinden fakat kazanç seviyesi de bu hisse senetlerinde yüksek olabilir. Şirketin tahtası kapanmazsa kısa vadeli olarak pozitif ayrışabilir hisse senedi. Burada yöneticilerin de önemi büyük. Özata ve Cem Zeytincilik hisse senetleri oldukça yüksek hacimlerle yine tavanlarına devam etseler de risk seviyelerinin yüksek olduğunu görmekteyiz. Alıcılı olarak hisse senetleri kapatsa da burada ne kadarın bireysel yatırımcı tarafından talep olarak ifade edildiğini anlamak çok da kolay değil. Uşak Seramik hisse senedi 13 TL'den gün noktalı burada BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusuydu esasen.
9.99 yani 10 TL hisse senedinin destek seviyesi, fakat burada BOFA alışlara devam ederse tabii ki hisse senedi yukarıya doğru hareketini sürdürebilir. Evet, Türk Hava Yolları hisse senedi 280 TL'den gün noktalı. Son bir yılda esasen çok da fazla sayıda zirve seviyelerinden uzak olan hisse senetleri mevcut. Fakat burada Türk Hava Yolları hissesinin her ne kadar değer kaybetse de çok da fazla geriye doğru çekilmediğini görmekteyiz. Ereğli Demir Çelik hisse senedi ayrışan hisse senetlerinden pozitif anlamda 47.4 TL'den gün noktalı. Aselsan hisse senedi iş yatırım hisse senedi ile ilgili Mart ayında 73 TL %26 getiri potansiyeli şeklinde al önerisi vermişti. Bugün itibariyle bu öneriyi güncellemiş. 83 TL hedef fiyat vermiş, 10 TL arttırmış ve getiri potansiyelini %51 olarak görmekteyiz. Yine al sinyali vermiş olduğu hisse senetlerinden 60. gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü 599.862 TL. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.